Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen kaç yaşındasın?
13 yaşındayım, adam geldi.
O biziz biz.
Ha siz mi geldiniz? Adam sandım, kusura bakma. Ay ne yaptım gördün mü kardeşim üstümdeki bape seti oynatıyor, gördün mü? İkisine de iki tane headshot attım şık diye. Aa elindeki ne? Ben sıkayım be. Aman. Ya ben sıkayım ya. Serhat abi alkollü müsün ya? Allah Allah.
Alkollüyüm ya.
Ne içtin?
Ben mi Ankaralıyım?
Abi ben anlamadım.
Serhat abi bana karı ayarlayacaksın mı?
Hepiniz bulacaksınız benden, tamam mı? Oo sen ne diyorsun? Sana ayarlamazsam neyim?
Sen K98'i verirsen ben de kıyafeti vereceğim.
Al.
Kandırdım.
Ver.
Bugün Bapeli hesapla velet sesiyle oyuna gireceğim. Adamlara diyeceğim ki Allah'ın fakirleri, Allah'ın garibanları. Benim bape setim var lan deyip herkese hava atacağım. Velet sesi videosu için like at lan. Selamünaleyküm.
أنا ليا الأولوية، ادخل الحتة اللي ليا. I am going in. وسع وسع.
Ben de senin koyayım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ya kimse selam vermiyor ya. Mikrofonunuz yok mu? Fuck you. Bu ne lan? Selamünaleyküm.
Selam kardeşim.
Nasılsın kardeşim?
Senin gerçek ismin ne?
Rüstem.
Ne?
Sağır mısın kardeşim?
Oldu mu şimdi bu laf mı?
3 numara senin adın ne?
Işık.
Yusuf mu?
Evet.
Ya sesin kısık geliyor, götünden çıkıyor ya. Allah Allah.
Oyunum çöktü.
Gel yanıma gel gel. Sana bir şey göstereceğim, gel.
Sen kaç yaşındasın?
13 yaşındayım, adam geldi.
O biziz biz.
Ha siz mi geldiniz? Adam sandım, kusura bakma.
Kardeşim.
Kardeşim senin...
M4 bulursam efendim.
Bak bak benim üstümde ne var? Ne seti bu biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyor musun?
Bir versene. Bilmiyorum. Bir versene bir bakayım.
Bu set dünyada bir kişi de var.
Adam ver bu kıyafetini.
Adam geldi. Bir dakika.
Yukarımızda. Yanıma gel benim yanıma.
Geldim yanına. Neredesin sen?
Ben yukarıdayım. Ben yukarıdayım.
Kardeşim sen üstümdeki setin ne olduğunu bilmiyor musun?
Furkan yazıyor değil mi? Harbiden Furkan değil mi?
Adım Furkan değil. Abimin hesabı bu. Ama ben aldım onu. Adam çatıda.
Bana M4 bulursan bana versene.
Tamam kardeşim.
M4 416 M4 416 bulursan bana haber ver.
Tamam kardeşim.
Videolarını çok seviyorum. Tamam.
Adam üstümüzde kardeşim. Adamı... Aa!
Burada bana çabuk. Bana gel.
Seni vurdular mı seni?
Bana gelsene.
Bekle ben seni kaldıracağım kardeşim.
Bana gelsene.
Ay ne yaptım gördün mü kardeşim?
Bana gel.
Geleceğim kardeşim, bekle.
Çok iyi oynuyorsun. Çok güzel.
Kardeşim üstümdeki bape seti oynatıyor gördün mü? İkisine de iki tane headshot attım şık diye.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Gel.
Aa, adam nerede? Gel yanıma.
Adam yukarımızda.
Ben seni kaldırıyorum, bekle.
Adamın canı bir de adamın canı çok azdı ama.
Genelde öyle oluyor zaten, bir canı kalıyor. Bekle, halledeceğiz o işi. Vurun vurun vurun, yukarıya çıkın, öldürün. Helal size be. Yeah yeah yeah.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Yusuf.
Efendim.
Efendim?
Bu üstümdeki setin ne olduğunu bilmiyor musun gerçekten?
Evet.
Bilmiyor musun?
Adam var. Bak şurada. Adamı gördüm kesinlikle.
Nerede Yusuf?
Bekle geleceğim buraya.
Yusuf sen üstümdeki kıyafetin ne olduğunu bilmiyor musun?
Aa. Bir versene.
Bape seti. Bu set Hindistan'da bir kişide, ondan sonra Amerika'da iki kişide,
Kıyafetini ver.
Arabistan'da üç kişide var. Gel vereyim.
Ver kardeşim.
Ya da vazgeçtim ya, vermiyorum.
Gel burada kar 98 var.
Kar 98 mi var?
Almak istiyorsan kar 98.
Ben kar 98'i kullanayım mı?
Gel.
Hadi ver bana. Sen kar 98'i verirsen ben de kıyafeti vereceğim.
Al.
Kandırdım.
Ver. Ne?
Kandırdım, vermeyeceğim.
Ya hadi ya.
Versene.
Vermem ya. Allah Allah. Zaten abimden zor zekat çaldım hesabı. Gel vereyim gel.
Nasıl?
Gel vereyim al. Sen bana silah verdin o kadar. Al ben de sana al bunun ayakkabısını al.
Ya bu yetmez.
Tamam al o zaman. Şunu al, konuyu kapat. Al şu şortumu. Tamam.
Senin de var kıyafetinde. Üstünde de var.
Al üstümdekini de verdim. Ben ne giyeceğim lan? Çıplak oldum burada. Allah Allah.
Ha burada burada.
Nerede? Şuraya bak ya.
Bak orada beyaz.
Hani bana dürbününü vermedin. Çıkart lan kıyafetimi geri. Aa elindeki ne? Ben sıkayım be. Aman. Ya ben sıkayım ya. Aa, adam geldi, adam geldi, adam. Vurdum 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 vurdum. Adam var, adam var, adam var. Şık. Kafasından vurdum. Gördün mü?
Çok iyi.
Ya benim mermim bitti ya.
Adam mı?
Gel gidelim vuralım gel. Aa benim de kaykayım vardı. Ben şimdi o adama bir kaymaz mıyım? Nerede o adam?
Adam öldü.
Aa adam altımda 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 altımda. Vurdum. Vurdum vurdum. Vurdum vurdum Yusuf vurdum.
Ha tamam iyi.
Yusuf vurdum.
Ne vurdum efendim.
Yusuf. Senden bir tane ricam var, yapar mısın?
Neymiş?
Bak şimdi. Aa adam burada.
Bekle. Vurdum bir tanesini.
Hayır.
Git öldür, git öldür. Kaykayla git lan.
Bana gel.
Ya bape setinle nasıl ölüyorsun ya? Bape setiyle ölünmez ki Yusuf.
Ya. Adam geldi.
Ya Yusuf ya.
Normalde ben çok iyi oynarım da.
Beni görünce mallaştın işte. Ver lan kıyafetimi geri.
Bana istek at.
Allah Allah.
Furkan. Furkan.
Atıyorum işte, atıyorum, bekle, çatlama be.
Tamam. Atıyorum bekle atıyorum.
Yusuf.
Alo. Efendim.
Sen misin?
Evet benim ben.
Ağzına versem ya, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Yusuf bak bu üstümdeki kıyafet var ya.
He.
Hindistan'da bir kişi de, Hollanda'da 3 kişi de, Amerika'da 2 kişi de, Arabistan'da 6...
Bak arkadaşlar isteğe gönderdim. Kabul et.
Ya ben burada ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Allah Allah.
Ne? Sesin gelmedi.
Ben sana bu seti verecektim, kaybettin seti ya.
He ya. Hadi.
Gel hadi bir oyunda oynayalım gel. Ama adam akıllı oyna bak, düşme ha, tamam mı?
Düşmem.
Aferin. Ya Yusuf ben seninle oynamaktan sıkıldım ya. Bay bay. Vallahi şu an sıkıldım. Bir anda sıkıntılık geldi yani. Bir sıkıldım ya.
Ya hadi ya.
Sıkın. Tek istek mistek yok. Herkesin bir isteği var. Herkes like at lan sen de. At. Ya kardeşim oynamayacağım diyorum ya.
Alo.
Babam çağırıyor, babam çağırıyor. Gidiyorum ben ya.
Hayır bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim ne?
Ben sana şimdi bak arkadaşlık isteğe göndereceğim, onu kabul et.
Bak sen paşama ya.
Ya ben senden belki arkadaş olmak istemiyorum ha. Tamam tamam ekliyorum ekliyorum, tamam bekle. Başlattı falan. Ne oldu? Ne yaptın sen? Çağırıyorum.
Arkadaşlık gönderdim.
Tamam.
Alo.
Tamam gönderdim ben de, al istek ben de gönderdim. Kabul ettim yeter artık ya. Al.
Yok kabul etmemişsin.
Kabul ettim, götüm buz gibi oldu mu şimdi?
Oldu.
Teşekkürler, sağ ol, iyi günler, sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Var mıdır nedir? Sapık sapık mısın lan sen? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ulan Allah'ın selamını bile kimse almaz olmuş ya. Yazıklar olsun ya. Buraya kadar izleyenler selamımı alsınlar. Bakalım kimler izliyormuş buraya kadar. Şuraya bak ya. Neyse şöyle bir şey yapacağım şimdi.
Çıkmayacağım.
Selamünaleyküm.
Furkan. Ay o sesinin nikahını tüküreyim şerefsiz.
Sensin lan şerefsiz. Allah Allah. Ya herkes neden biliyor benim şerefsiz oldum?
حبيبة قلبي دي
Selamünaleyküm.
إيه ده ده مفروض كده. يعني بتقول لي قلبه بتطلع يا نهار أسود.
Selamünaleyküm.
وعليكم السلام.
Nasılsınız? İyi misiniz?
English English.
Fuck you. Al sana bu kadar İngilizce.
No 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 no.
Okey, no problem. O zaman
Send you see, send you see for when سوسو.
I am Turkish speak. Sende speak yok Turkish.
تيكي.
عايز أقول إيه؟
Send you see for سوسو.
Turkish speak, I am Tugay Gök. Okay? YouTuber.
Why your sound is far?
I am Tugay Gök YouTuber 3 milyon subscribers.
يا أخي ده عيب على البيت شارك.
Ya şurada derdimi anlatmaya çalışıyorum ya. Allah Allah. Tabii. Oruç. Selamünaleyküm. Ya bok mu var ben takip ediyorsunuz ya. Selamünaleyküm. Mikrofonunuz yok mu? Anne. Yardım edin lan. Öldüm ya. Ama ben öldüm. Oynamıyorum lan ben sizde. Okumayın lan. Pis fakirler. Bende Mbappe seti var lan. Mbappe neden çıktı lan?
Kimseler duymasın.
Selamünaleyküm. Pis fakirler yanıma geldi, gördünüz mü? Selamünaleyküm. Mikrofonunuz var mı?
Kardeşim. Dur emmalı.
Serhat sesin gelmiyor.
Emmalı.
Emmoğlu kız onu Emmoğlu.
Sesim gelmiyor mu?
Geldi Emmoğlu.
Dayım.
Ver ses ver, ses ver.
Reis ne yaptın? Evet, verdim.
Serhat abi Ankaralı mısın?
Ankaralıyım kral.
Ankara'nın dikmeni yakalasam sikmen neydi o ya?
Ankaralıyım.
Serhat abi gel yardım et Serhat abi.
Geldim emmalı.
Hoş geldin Emmoğlu. Bak üstümde anan var mı? Varmış. Serhat abi.
Allah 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 Allah. Yok kardeş.
Bende bapeset var ha.
Yıllar geç, ben ayrı yerde.
Ne oldu lan? Ne oluyor ya?
Bizim
Eşek.
olmadayım.
Serhat abi alkollü müsün ya? Allah Allah.
Alkollüyüm ya.
Ne içtin?
Ben mi Ankaralıyım?
Abi ben anlamadım.
Belli bayağı sarhoşsun sen.
Ölüyorum, ölüyorum ama sonra. Bu çocuğu beni vurdu. A**ına kodu.
Kim seni vurdu ya?
İmdat! Öldük ya.
Şimdi ben hepsini öldüreceğim, bekle.
Serhat abi.
Evet.
Ne içtin sen, ne içtin?
İki gidelim hadi. Kafam 1 milyon.
Ne içtin diyorum, ne içtin?
Ben mi?
Evet, kırmızı tabak mı içtin?
Ben 50'lik içtim ya.
Afiyet olsun abime.
Yo, 50'lik içtim ben. Kırmızı bok sevmiyorum. Kırmızı bok sevmiyorum. Dokunuyor.
Vay, ben de öldüm ya, of ya. Bapesetim var zaten. Serhat abi, sana bir şey göstereceğim, bekle orada.
Bilmiyorum beni. Evet. Evet bekliyorum.
Neredesin sen?
Allah Allah.
Serhat abi iyi misin?
Oo çok iyiyim. Evet bekliyorum.
Geliyorum, neredesin?
Vallahi ben bilmiyorum ki neredeyim. Neredeyim ben ya? Allah kahretsin.
Sen neredesin ya gerçekten? Aa, gördüm seni, gördüm, bekle.
Allah Allah. Aha karılar yazıyor. Karılar kızlar yazıyor.
Nereden yazıyor?
Yer taraftan.
Facebook'tan mı yazıyorlar?
Yok ya ne Facebook'u ya. Facebook mu kaldı?
Sen nereden yazıyor o zaman sana?
Bana Insta'dan yazıyorlar karı kızlar.
Ya benim de bir tane sevgiliye ihtiyacım var ya.
Yapma ya. Vallahi mı?
Bak Serhat abi üstüme bak. Görüyor musun? Dünyada bir tane kişi de var, o da bende.
Bakayım. Şu an yok, şu an cıbıldaksın.
Cıbıldak değilim ya, sen yüklememişsin ya. Güncelleme yapmamışsın. Üstümde bape seti var benim. Serhat abi.
Bakayım yok yine cıbıldak duruyorsun ya. Vallahi var ya.
Serhat abi bana kara ayarlayacaksın mı?
Hepiniz cıbıldaksınız bende. Sana mı? Oo sen ne diyorsun? Sana ayarlamazsam neyi?
Nasıl bir kara ayarlayacaksın?
Sana yapacağım. Sana şöyle sarışın taş gibiden ayarlayacağım.
Vallahi mı? Yemin et.
Yemin ediyorum. Allah.
Ama şişko olmasın, tamam mı?
Tamam tamam olmaz merak etme.
Tamam, anlaştık. Adam çatıda şurada.
Ulan niye dersin?
Önümüzde, önümüzde.
Etme doksi. Oo sen adamsın ya. Sen bu oyunu oynuyorsun. Ben sana söyleyeyim.
Burada çatıda, tamam mı? Dikkat et çatıya.
Ben de tamam. Ben de 70 milyara bilgisayar aldım da oynamayı bilmiyorum ya.
Vallahi mi? Hayırlı olsun. Parayı nereden aldın ya?
Oynamayı bilmiyorum ya. Oynamayı bileydim iyi. Çalışıyor ya. Kazanıyor bir şeyler.
Ne iş yapıyorsun abi?
Ben kasaplık yapıyorum.
Kasap mısın sen?
Adam doğuruyorum. Evet adam doğuruyorum ben.
Ama keçi doğuruyorsun değil mi? Keçi.
He keçi doğuruyorum ya. Keçi, inek, boğa her şeyi doğuruyor.
Hiç yılan kestin mi?
Yılan mı? Yok yılan kesmedim mi? Öldürdüm.
Ne yılanıydı?
Şu bilmiyorum şeyde şu neylerde falan gidiyor. Yılan mı? Neydi ne diyorlar lan ona? Deniz yılanı tarzı bir şey ya. Öyle bir şey. Niye diyorlar ama artık neyse artık.
Adam burada.
Evet. Sen alırsın onu. Alırsın sen onu. Sen inanılmaz bir gücün var.
Az bir şey vurdum kaçtı ya ötlek adam.
Onu ben vuracağım şimdi. Şimdi geliyor.
Adam senin oraya geldi. Hemen onu yapsana.
Sesin gelmiyor bu arada.
Adam önümüzde.
Senin yaş kaç bakayım? Senin yaş kaç?
13.
Aa öldüm.
Ah.
Beni vurdular.
Ne?
13 mü?
Bekle, geldim geldim.
Aa öldürdüm ya.
Sen adamsın ya vallahi var ya.
Ama hemen kaç. Vallahi yoksa ikimiz de s**ecekler. Arkamızda adam var.
Sen bilgisayardan mı oynuyorsun? Nerede oynuyorsun?
Evet bilgisayardan oynuyorum. Babamın bilgisayarı.
He bak sen Allah Allah.
Evet adam önümüzde, adam önümüzde.
Sen he anladım anladım. İyi iyi güzel güzel. Güzel çok. Ben oynamayı bilmiyorum o yüzden sana bir sorayım dedim ya.
Burada bir adam var, bizim adamı pompaladı.
Pompaladı mı? Geliyorum geliyorum hemen geliyorum ben de onu pompalayacağım.
Aa ben bir tane daha vurdum.
Gene helal olsun. Sen vuruyorsun bak görüyor musun?
Ya seni pompanda başlayacağım ama ya.
Aha. Aha öldük ya.
Öldüm ya.
Olmaz ama ya. Dur hemen geliyorum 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 geliyorum. Seni kurtarayım şuradan.
Beni kurtar ya.
Allah kahretsin kaç.
Aman ölme Şeref abi, kendine gel.
Ölmeyecek ölmeyecek. Sen bana bırak kendini. Aha haberi yok. Aha öldük.
Keşke bunu demeseydin ya.
Allah kahretsin.
Ölmedik ölmedik ölmedik, devam et devam et.
Allah kahretsin. Evet devam ediyorum ediyorum ediyorum.
Can bas can bas can bas.
Can yok ya.
Kaldır kaldır o zaman kaldır. Aa her yerde adam var ya, hemen kaldır.
Hemen kaldırayım sizi.
Aa kaldırdılar, beni kaldırdılar.
Sen kaldırdılar mı? He iyi iyi güzel.
Adamlar nerede ya?
Önümüzde herhalde ya. Ön tarafta falan bir sesler mesler geliyor ama tam olarak anlamadım.
Bu mal ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Evet önümde bir tane adam var. Bayağı mermiler yemesine rağmen ölmedi. Tebrik ediyorum onu.
Adam geldi. Aha öldüm ya.
Ama
Niye böyle oldu?
Serhat abi sen de ayakta duramıyorsun ya. Ölmedi. Aa!
Vallahi bile duram yok ya.
Adam ölmedi ya.
Sen gördün gördün mü? 4 numara ne yapıyor?
Ama Şeref abi
4 numara oturmuş bekliyor.
o da orada oturmuş çay içiyor. Bokumu iç lan. Şeref abi görüşürüz abi.
Çok kadar.
Hani bana kara ayarlayacaktın? Yine kandırdım.
Gel gel hemen ayrılayım. Gel gel.
Yine kandırıldım ya.
Lobiye gel. Gel gel gel.
Yine kandırıldım. Bir tane avrat yok mu lan bu ülkede bana göre?
Sana hemen gidelim gel.
Yeter ya. Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Aa, ben geliyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Aa bu şey milleti trolleyen çocuk değil mi?
Çocuk mu? Gerçekten kalbim kırıldı ya.
Evet o. Çocuksun lan sus.
Yani şey, pardon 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 çocuk değil de.
İyi akşam. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Çocuk çocuk.
İyi akşamlar, iyi akşamlar kardeşim benim.
Teşekkür ederim.
Yani bir efe güzel konuştular ya. Oyunlarını bozmak istemedim ya. Az da olsa, minnacık da olsa bir tane içimde merhamet var. Lanet olsun keşke, niye o var ki ya? O da olmasın. Selamünaleyküm. Bir şey dedi ya, tüh sonradan şey oldu da. Like atmayı unuttun, like at çabuk. 3 saniyen var. 3. Selamünaleyküm.
Ne?
Bak. Yaşar.
Yaşar açamıyor mikrofon.
Mustafa abi ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyilik abi ya, bu üstündeki karakter neymiş ya, ilk defa gördüm ha.
Çok güzel değil mi? Yakışıklı değil mi ya?
Vallahi yakışıklı ha. Ya ben nereye girdim yanlışlıkla bir yere.
Tabii oğlum.
He. Ne yapıyorsun abi, bak bende de bape seti var, görüyor musun?
Üf, ateş ediyor ya.
Güzel ya, ne oldu ya? Güzel mi? Ya sese ne oldu ya? Allah Allah. Adamla 2 dakika konuşamam.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gerizekalı salak salak.
Ya Sedat abi, Sedat abi dur ya. Ya Sedat abi hayatımın aşkını buldum. Evlendim ben, iki tane çocuk bile yaptım. Görüşürüz sana, iyi akşamlar, sağ ol, iyi günler, bay bay. Yeter ya, sapık mısın lan? Neyse ben gidiyorum ya. Of vallahi sıkıldım ha. Ne kadar çok like, ne kadar çok. Sedat abi. Aa lan çocuğu unuttuk, ara ayarladı. Ya oyun bozuldu, bir şey oldu ne? Ses de gelmiyor. Selamünaleyküm. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Ben duyan var mı? Kız Yelloz gel buraya. Bu nasıl bir yer ya? PUBG bunu buradan hemen kaldır bak, ben orayı sevmedim. Haberin olsun. Sen ne diyorum ben size? Ha, videoyu like at, yoruma bol bol yorum at, uzun video gelsin. Hadi öpüyorum, bay bay, görüşürüz. Bir sonraki videoda gelmezsen ağzına bokumu koyacağım.